Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber altın bilet ödüllü TH14 turnuvamızı canlı canlı heyecanlı izleyeceğiz. Katılımcı sayısı 16 idi. Şu anda 8'den 4'e düştük. Jaguar, Immortal, Black ve Bandit kaldı arkadaşlar. İlk saldırılar Jaguar ve Immortal'dan gelecek, mücadelelerini attılar. Hızlı bir şekilde köylerini incelesinler, saldıracaklar. Evet, öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı, kanalda abone değilsiniz abone olmayı unutmayınız. Turnuvalardan haberdar olmak için bildirim zilini ve Trovo'dan takip etmeyi ihmal etmeyiniz. Çünkü bundan sonraki turnuvalar yüksek ihtimalle ve çok çok yüksek ihtimalle Trovo'dan olacak arkadaşlar. Benden size söylemesi. Evet, bakalım saldırıya geçmişler mi? Şu an saldırıya geçmemişler. Buyur önden diyor. Bekle kaleyi değişeyim diyor. <laughs> Güzel. Evet, şu anda aynı zamanda YouTube'da canlı yayındayız arkadaşlar. Güzel bir şekilde canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Saldırı ne zaman başlayacak şu an çok merak ediyorum. Saldırı başlasın artık. Jaguar hemen bir dondurma atalım abi. 3 buz varsa diyor. Tamam. Evet. Şu anda yayında bir sıkıntı çıktı. Hala saldırı yapılmadı. İnternet mi gitti? Evet, saldırılar başladı. Bakalım Jaguar'ın saldırısı nasıl gerçekleşiyor arkadaşlar. Jaguar bir... Oo, değişik. Ejder binici, lava ejderi tazısı var. Görünmezlik, iskelet, buz. Oo, Jaguar'dan değişik bir ordu. Belediye binasını indiremedi, aman Allah'ım. Belediye binasını indiremedi. Şu anda çok büyük sıkıntı yaşayabilir diye söylüyorum. Evet, şu anda çok büyük bir sıkıntı yaşayabilir. Belediye binasını indirmedi. Of, tazılarla direkt, pardon, cehennem ejderi, balon ve ejder binicilerle direkt belediye binasına girmek zorunda kaldı. Bir öfke ve koruyucu özelliği gelmesi lazım. Koruyucu özelliği gelmesi lazım. Aksi takdirde sıkıntı yaşayabilir. Belediye binasının hasarından kaçması lazım. Bir koruyucu özelliğini çok güzel bir noktada kullandı. Mükemmel bir koruyucu özelliği kullandı diyebilirim arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman cehennem ejderleri belediyenin zehrinden kurtulmayı başardı. Ama şu anda 3 yıldız gelecek mi diye düşünüyorum. Hero'ları yeni gönderdi. Hero'lardan yüksek değer elde edebilir.
Klan kalesini çıkartmayı başarmış mı? Başarmış. Evet, şu anda güzel bir saldırı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kaleden şey çıktı. Süper ejder çıktı. Aman Allah'ım. Kaleden süper ejder çıktı. Kraliyet, kral, kraliçe hala duruyor özellikleriyle beraber. Kralın özelliği şimdi kullanıldı. Kraliyet gidiyor cehenneme, süper ejdere doğru vuruyor ama evet, kraliyetin de özelliği kullanıldı. Hava savunması indirildi. X de indirildi. Gayet güzel. Abi şu an var ya, saldırı 10 numara ilerliyor ha. Saldırı mükemmel ilerliyor arkadaşlar. Mükemmel derecede bir saldırı olduğunu söyleyebilirim. Kraliçenin özelliği hala duruyor. Kelle avcısı temizlik yapıyor abi. Mükemmel. Koca öküz orada indirmeye çalışıyor. Şu an koca öküz de düştü. Kelle avcısını da düşürdüler. 2 yıldız garantiledik. %81'lik bir yüzde var. Şu anda Jaguar'dan. Bakalım rakibi olan Immortal nasıl bir saldırı gerçekleştirmiş? Immortal %77'de bitirmiş. %70'de bitirmiş. Şu an hızlı bir izleyelim ufaktan. Şöyle 4x'te süper ejder saldırısı yapmış. Zeppelin balon gönderilmiş. Gayet güzel belediyeye. Süper ejderleri çok yaydığı için sanırım fazla bir değer elde edememiş. Hero'ları da göndermiş ama süper ejderleri dağınık gönderdiği için istediği verimi elde edemediğini düşünüyorum. %72, %77'yi böyle bir savaşta almış Immortal. Eline koluna sağlık. Evet, bakıyoruz Jaguar 195 2 yıldızla finale çıkmaya hak kazanıyor. Bir sonraki saldırımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik ikinci saldırılara. Yarı finalin son saldırılarına, Black ve Bandit saldırılarını gerçekleştirecek. Bandit şu an saldırmış. Bandit'in saldırısını izleyelim bakalım. Bandit'in ne saldırısı? Yeti süper okçu saldırısı yapıyor Bandit. Bir taraftan alev atıcıyı gönderdi. Diğer taraftan da sanırım nereden gönderdi? Kral ve kraliçeyi göndermiş derken kral ve koruyucuyu göndermiş. Kraliçeyi göndermiyor. Evet, kralı merkeze doğru sokmaya çalıştı. Gayet güzel. Yetileri gönderdi. Şu an kraliçe ve buz golemini de gönderdi. Süper okçuları da sahaya sürdü. Şu anda gayet güzel bir şekilde giriş yaptığını düşünüyorum. Bir öfkeyle orayı tankladı. Bu mükemmel bir indirdi. Kartal topunu mükemmel indirdi abi. Gayet güzel. Cehennem ejderi ve tazı çıktı kaleden. Aynı zamanda buz golemi patladı Bandit'in ve bu sayede ikisi de donmuş oldu. Çoklu cehennem de dahil olmak üzere. Kralın özelliği biraz sonra gelecek derken tam geldi. Gayet güzel. Yetimikler kaya saçarı indirecek. Yetimikler kaya saçarı indirecek. Çok az kaldı arkadaşlar. Bakalım İnternet gelirse, aynen internetimiz geldi, geri gitti.
Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz abi. İnternet, ya benim internette sorun var demeyeceğim. Benim internette sorun yok. Rakip yani Bandit'in internetinde sorun olabilir. Alev atıcı hala iş yapıyor. Kral hayatta mı? Kralı göremedim. Kraliçe hayatta, koruyucu hayatta, kraliyet hayatta. Kraliyet gayet güzel bir şekilde daha yukarı taraftan temizlik yapmaya devam ediyor. Abi Bandit'in interneti bayağı sıkıntı sanırım. Dondurma büyüsü kalmamış aynı zamanda. Kraliçenin özelliği var ama yeterli olacak mı? 1, 2, 3, 4. Abi belediyeye vuramayacak. Sanırım oradan vurur. Vurur mu? Vuramaz. Yine vuramaz abi. Kraliçenin özelliği o noktada gitmeseydi belediye binası inerdi. Aynı zamanda 3 yıldız da gelirdi diye düşünüyorum. Şu anda %77'deyiz. Şu anda %77'deyiz arkadaşlar ve köy binası alınmayacak sanırım. Ve Bandit'in internetinde çok büyük bir sıkıntı var diye düşünüyorum şu anda. Evet, internetinde sorun var. Bugün ne kadar tek geldi ya? Evet, bugün çok tek geldi arkadaşlar. Bugün 16 katılımcı da çok fazla tek yıldızda kalındı. Yaklaşık 4-5 yıldızda tekte kalındı, öyle söyleyebilirim. Şu anda Bandit'in interneti kesildi. Şöyle bir geri gelelim. Bizim internetimizde tabii sorun yok bakın. Black'in saldırısına geçelim. Black'in saldırısına bakalım neler neler olmuş. Evet, büyü arttırıp 3 alanı gördüm, tekte kalanı görmedim demiş. 144 piksel. Evet, şu anda Bandit savunmayı başarmış. %82'de şu anda kraliçe duruyor. Abi buradan zor 3 gelir gibi görüyorum ama Black 3 yıldızı zor alacak gibi görünüyor. Abi yapma yapma yapma. Çoklu cehennem orada orduyu bitirdi. Kraliçe de orada X yerine feda edecek kendini. Yukarıda sadece buz golemi kalmış. O da duvarı kırmaya çalışıyor abi. Bir tane de golemcik var. Şimdi Black %90 alamaz zaten. Black %87'de kaldı. Bandit'in saldırısı hala devam ediyor. Bakıyorum Black'in saldırısı hala devam ediyor abi. Nerede kalmış? Hala internete mi gitti? Oyundan gir çık yapsa o saldırı tekrardan gidecek. Neyi bekliyor? Evet. %88 tek yıldızda kaldı. Black bir üst tura yani finale çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu saldırılar sonucunda final saldırılarıyla devam edelim.
Kim çıkmıştı lan bir üst turda? Evet arkadaşlar, geldik final saldırılarına. Şu anda Jaguar mücadelesini attı ve Black saldırısını yapıyor. Black saldırısında süper atıcı saldırısı kullanacak. Bakalım alev atıcıyı aşağı doğru gönderdi güzel bir şekilde. Koruyucu yürüyüşünü de belediye binasının olduğu noktaya doğru gönderdi. Süper atıcıları nereden gönderecek merak ediyorum. Bir golem, bir buz golem gönderdi. Süper atıcıları korumak için golem ve buz golem almış. Mantıklı bir hareket. Ama orada kartal topunun gidip de süper atıcılara isabet etmesi garip. Ne bileyim <laughs> garip yani. Zehiri attı güzel bir noktaya, süper atıcıları orada koruması lazım diye düşünüyorum. Dondurma büyüsü demişim. Buz golemi orada patladı. Belediye binasını açmasına engel oldu ama şu anda açıldı. Süper atıcılar vuruyor belediye binasına. Gayet güzel. Koruyucu özelliği gelmiş. Onu görmedim. Kaçırdım. Gayet güzel gidiyor şu anda. Öfkeleri ardı ardına atıyor ve mükemmel derecede bir temizlik yaptı. Merkezi yardı geçti. Öyle söyleyebilirim. Güzel bir şekilde merkeze temizlik yapıldı arkadaşlar. Şu anda ordunun oradan bir an önce çıkması lazım. Yoksa ordu eriyecek. Alev atıcısı hala iş yapıyor. Mükemmel bir detay bu. Alev atıcısının alması çok iyi olmuş. Aynı zamanda abi kartal topu hala gidip de süper atıcılara vuruyor ya, ona sinir oldum şu an. Ben sinir oldum yani, öyle söyleyeyim. Şu anda alev atıcısı patladı. İçerisinden yetiler çıktı. Yetiler orada kim var? Kraliyet mi var? Kraliyete destek oluyorlar. Kraliyet zannedersem onlara destek oluyor. Bir dondurma büyüsü krala geldi. Kraliyet kralı indirmeye çalışırken yukarıdan süper atıcıların desteği geldi. Süper atıcıları arkadan tanklayan şifacılar var. Gayet güzel. Bu aynı zamanda birlikte oldukları için kraliçeyi de tanklıyor. Mükemmel abi. Orada kraliyet ölmüş. Kraliyet ölmüş. Orada biraz sanırım patlayacak gibi Black. 3 yıldız gelmeyecek gibi görünüyor ama ümit kesilmez diyelim. Kraliçeyi şu an tanklayan şifacı vardı. Kraliçeyi bıraktı gitti. Abi savaşta şike var. Bence savaşta şike var. Kesinlikle ordu kesinlikle Jaguar'ın adamı gibi bir şey. Bence yani. Evet, şu anda kraliçe kartal topunu indiriyor ama atıcılar mefta oldu. Kral da indi ama yeterli olmalı arkadaşlar. Güzel bir saldırı. Eline koluna sağlık Black diyorum ve %84'lük 2 yıldızla Black'i uğurluyoruz. Jaguar'ın saldırısıyla devam edelim.
Evet, final saldırısına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şu anda Jaguar saldırısını gerçekleştiriyor. Ve Jaguar saldırısında bilmem bilmem kaç. Şu an unuttum. Şu an unuttum abi. %74 sanırım, %74 2 yıldızı geçerse Jaguar finalde birinci olacak. Finalde birinci olacak. İnce detay. Ve altın bilet ödülün sahibi Jaguar olacak arkadaşlar. Hep beraber izleyelim. Burada bir tazı balon saldırısı var. Ordu baya baya uzun. Goblin var, sinsi goblin var, okçu var. Sinsi goblin nedir abi ya? Sinsi goblin miydi? Sinsi okçu vardı. Sinsi süper goblin miydi? Neydi? <laughs> Şu an adını karıştırdım. Öyle bir şey. Evet, şu an temizlik aşamasında kraliçeyi bir taraftan, bebek ejderi bir taraftan. Daha sonrasında buz golem ve kralı gönderdi. Duvarı kırdı. Kralla kraliyeti alacak. Bir hedefi orada. İkinci hedefi kraliçe olması lazım ve kartal topu diye düşünüyorum. Belediye binası indirilmiş bu arada. Yani 2 yıldız garanti oynuyor. Evet, şu anda canlı yayındayız ve canlı yayında da sohbet gerçekleşiyor. Oradan gözüme çarpan bazı detaylar var. Evet, şu anda tazı balona başlamış durumda. Koruyucu arkadan gönderdi. 15 tane balon, bir tane tazısı şu anda mevcut. 3 balon daha gönderip koruyucu özelliğine basması güzel bir taktik bence. Evet, şu anda kalan balonları da o kalan bölümden gönderdi. Kartal topu, cehennem kuleleri, kaya saçar olduğu noktaya balonlar dahil edildi arkadaşlar. O balonlar cehennem kulesini alamazsa işi biraz sıkıntıya girebilir diye düşünüyorum. Evet, orada bir tane balon kaldı ve balonlar toplandı. Tekli cehennem kulesine doğru geliyor. Tekli cehennem kulesi indi bu arada. Şu anda çok iyi ilerliyor. Abi 3 geldi gibi görünüyor. Mükemmel bir saldırı bence. Bir sürü balonu var ve 2 tane XY var. Bir tane okçu kulesi var. Tesla var arkada da. Sıkıntı çıkartır mı? Çıkartma ihtimali biraz var. Lakin arkada da biraz temizlik askeri var. Koruyucu hala depoya mı vuruyor abi? O depoya vuruyor. Abi 2x'de kaldı. Vallahi 2x'de kaldı. %84 2 yıldız. 85 86 oldu. 87 88 89 90 olabilir. 90'a kadar çıkabilir diye düşünüyorum. Şu an XY'yi çünkü baykuşa kilitlenmiş durumda ve savaş bitti. Süreden bitmiş durumda. Evet, bakıyoruz abi, kazanan altın bilet sahibi olan arkadaşımız kim? Şöyle geldim. Jaguar %88.
Black %84. Evet. Jaguar belediye binası 14 turnuva şampiyonu oluyor ve altın bilet sahibi Jaguar oluyor arkadaşlar. Kendisini tebrik ediyorum. Ayrıyetten katılımcılarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki turnuvamızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.